Merhabalar, iyi misiniz? Kolay gelsin. İyi misiniz? Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyiyim, iyiyim. Ne olsun? Sizler iyisiniz.
Bu benim ablam.
Allah iyilik. Ablam mı? Maşallah genç abla be.
Yok yok.
Abla öğretiyor bu işte.
Evet.
Yani bir ay, 1,5 ay yattığım çok oldu benim top oynarken.
Vallahi bir an önce kalksak daha iyi.
Ama değil bak. Sabır, sabır denilen, inan bana onu öğretiyor. Yani başka türlü yatamazsınız. Burada hem düşünüyorsunuz ben ne yaptım, neredeyim, yarın nereye gideceğim. Hep kafanızda o anlamda.
Hoş geldiniz başkanım.
Nasılsınız efendim? Merhabalar, iyi misiniz? Keyifler yerinde.
İyi.
Ne var? İyi misin şu an? Kendin iyisin, ayaklardan problem yok.
Gördük, güzel, her zaman.
Benim için de öyle. Çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben arkadaşlar uyarıyor beni, onlar yönlendiriyor.
Ethem Bey'le dolaşıyoruz.
Senden sorulur bak, ona göre.
Merhabalar.
Doktor babası. Bugün hakikaten anlamlı bir gün. Benim oğlum da sizin meslekte okuyor. Bir başka farklı geliyor.
Allah yardımcısı olsun.
Evet.